Merhabalar sevgili Oğlak Burcu'm, hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizler için kahve falı bakacağım her zamanki gibi. Niyetimi aldım. Oğlak Burcu için kahvemi içtim. En güzel dileklerimle tabii ki. Ee, ve sizler de sevgili dostlarım şu an dileklerinizi tutup beni dinlemeye başlayabilirsiniz. Niyetinize dair bir şeyler mutlaka duyacaksınız bu açılımda. İyiler çıksın diyelim ve başlayalım mı sevgili oğlaklar? Evet, şöyle açıyorum fincanımı. Ve yorumlamaya başlıyorum dostlarım. Zamansız zamana niyet aldım. Bu demek oluyor ki dostlarım, beni ne zaman izliyorsanız o zaman için geçerli olacak bu açılım ve sizler niyetine olacak. Şimdi arkadaşlar şöyle bir bakalım. Çok güvendiğiniz bir insandan bir yanlış mı gördünüz veya çok güvendiğiniz, çok köklüdür, sağlamdır dediğiniz bir şeyler sizin için birazcık sıkıntı mı olmaya başlamış? Bakın burada bir ağaç devriliyor. Ağaç nedir arkadaşlar? Evet, ferahlıktır, güzeldir ama köklülüktür, sağlamdır. Ee, gerçekten hani güven verendir. Ee, ama burada ağacın devrildiğini görüyorum. Bu demek oluyor ki dostlarım, ya güvendiğiniz bir insandan bir yanlış gördünüz, ya güvendiğiniz dağlara kar yağdı, ya gerçekten bir iş, güvendiğiniz bir iş, güvendiğiniz bir şey, bir alacağınız, bir para. Bunlarla alakalı bir sıkıntı yaşanmış gibi görünüyor. Şimdi bir taraftan da kendinizi de biraz böyle boşlukta hissettiğiniz bir süreçtesiniz. Yani üst üste gelmiş olabilir bazı şeyler. Bu üst üste geldikçe sizi bunaltmış olabilir Oğlak Burcu'm. Arkadaşlar, iki yoldan bir tanesini seçeceksiniz hayatınızda. İki, iki seçenek olacak önünüzde. Şu an şu ara yaşadığınız bu sıkıntılar var ya, geçecek. İki tane seçeneğiniz olacak. Ve siz hayırlı olan yolu, sizin için güzel olan yolu seçeceksiniz inşallah. Gayet iyiye, güzele, ferahlığa doğru da adımlar atacaksınız. Kurnaz birisi çıkmış bakın şurada. Tilki görüyorsunuz siz de. Şöyle bakın arkadaşlarım. Bir böyle hani tilki gördüğüm zaman tabii ki ben e, direkt böyle bir kurnaz kişiye yorumlarım.
Evet, böyle birisinin aklından geçen planlar, planladıkları şeyler havaya uçup gidiyor. Ne planlarsa planlasın sizinle ilgili. E, ne geçerse geçsin aklından, eline ayağına dolaşacak ya da boşluğa düşecek, uçup gidecek. Yani amacına ulaşamayacak. Bu demek oluyor ki kurnaz birisi varsa çevrenizde sizi bir şekilde rahatsız ediyordur, hissediyorsunuzdur siz onun kurnazlıklarını. Ama arkadaşlarım zarar veremeyecek size, öylece geri geri gittiğini zaten görüyorsunuz siz de. Evet. Arkadaşlar, böyle bir resmi daire, resmi kurumda bir işiniz mi var? Çok beklemişsiniz veya bir müddet daha bekleyeceksiniz. Ama buradaki işiniz inşallah oluyor. Çok da rahatlayacaksınız, ferahlayacaksınız sonrasında. Resmi kağıtlı bir şeylerle uğraşıyorsanız sonucu güzel, sonucu ferah dostlarım. Gayet iyi çıkmış. Ee, bir kişi var, sizi çok düşünüyor Oğlak Burcu'm. Siz ondan böyle bir sırtınızı dönmüşsünüz, üzgünsünüz, kırgınsınız belki de ona karşı. Ama o sizi çok düşünüyor. Belki hiç bilmiyorsunuz onun sizi düşündüğünü. Belki hiç aklınıza bile gelmiyor, unuttuğunu düşünüyorsunuz ya da size değer vermediğini. Ama hayır, öyle değil, aklı sizde. Bir haber uçurmak istiyorum, bakın bir kuş var. Bir haber uçurmak istiyorum sana ama tedirginim, korkuyorum, şu anda bir şeylerden çekiniyorum diyor. Belki sizin hayatınızda olan bir şeylerden, belki sizden çekiniyor. Belki kendi hayatındaki bir takım şeylerden dolayı. Ama haberini bekletiyor. Zamanını bekliyorum, yerini zamanını bekliyorum, seninle konuşacağım diyor bu insan. Siz de bu kişiden sırtınızı dönmüş yeni bir yol çiziyorsunuz ama kendinize bakın. Ee, burada hedefleriniz e, sanki planlamışsınız artık bazı şeyleri hayat yolunuzda. Ee, o yöne doğru bakıyorsunuz. Ama bu insan ardınızdan geliyor arkadaşlar. Evet. Şöyle bir hane içerisinde sizler de bakın. Üç tane böyle ferah pencere açılmış gibi sıkıntılı bir hane, sıkıntılı bir evlilik veya ailedeki problemler geçecek. Arkasından üç kısmet var o eve. Bu nasıl yorumlanır dostlarım? Bir kişinin e, mutluluğudur. Örnek veriyorum, aile içerisinde bir kişi bir iş bulabilir. İşi yoksa iş bulabilir. İşleri güzelleşebilir. Toplu para alınacaksa o alınır. Bir kişinin mutluluğu e, söz konusuysa işte evliliğidir, sözüdür, nişanıdır, onunla ilgili gelişmeler olur.
Yani bir haneden bir sıkıntı kalkıyor diyor. Üç tane de ferahlık gelecek, arka arkaya açılan üç pencere bunu ifade ediyor sevgili Oğlak Burcu'm. Evet. Arkadaşlar çok ağır geliyor yükleriniz artık. Çok çok ağır geliyor. Haklısınız, haklı olarak bir de e, bir kalabalık var sizin etrafınızda. İş kalabalığınız, kafanızın kalabalığı, aile içerisinde yaşananlar, birçok şey olabilir. Böyle bir karmaşık hissediyorsunuz, yükleriniz ağır. Ama biliyor musunuz, sürprizler bekliyor sevgili oğlaklar. Birden dersiniz ki aa, bu, bu noktaya nasıl geldim, nasıl nasıl da ferahladım, nasıl da iyi oldu her şey. Hiç anlamadım. Böyle dersiniz yani. Böyle sürprizler bekliyor sizi önümüzdeki dönemlerde inşallah. Şöyle tabağımıza da bakalım mı? Evet, şöyle tabağımıza da bakalım. Dileklerinizi tutun lütfen Oğlak Burcum. Güzel güzel dileklerinizi dileyin. Niyetinizi içinizden geçirebilirsiniz, düşünebilirsiniz. Bakın hiç ummadığınız anda, hiç ummadığınız yerden oldu sanki dileğiniz. Ben böyle yorumlarım bunu. Bir anda, hiç ummadığınız bir anda veya böyle zaman olarak veya yer olarak farklı bir yerde de olmuş olabilir. Ama dileğiniz gerçekleşiyor. Şöyle sıkıntılarımızı atalım Oğlak Burcu'm. Ferahlık gelsin. Hane içindeki sıkıntılar gitsin. Bol bol paralar, kısmetler, güzellikler gelsin inşallah hayatınıza. Evet, bir araba var burada görüyorsunuz. Bir yola gidebilirsiniz. Seyahat yapabilirsiniz. Çok ferah çıkmış. Araba alabilirsiniz. Araba satabilirsiniz. Değiştirebilirsiniz. Ferah böyle bir araba çıkmış. Ee, arkadaşlar burada bakın bir kişi var. Siz de görüyorsunuz. Orta boylardan biraz uzunca bir adam gibi göründü. İri yapılı bir adam. Bakın aklında birisi var. Şöyle küçük çıkmış görüyorsunuz. Küçük çıkmasının sebebi ya uzaklar yol olarak birbirlerine ya da e, başka bir şey var. Bir küslük gibi bir durum da olabilir. E, arkadaşlar bunu uyumlandığı şekilde kabul edin lütfen. Ben burada gördüğüm adamı, adamla ve kadınla ilgili yorum yapacağım. E, şimdi burada aslında bu adam bazı konularda engeller görüyor önünde. Hatta çok büyük engeller görüyor. Aklımdasın, düşünüyorum ama sana gelecek yollarımda böyle kocaman taşlar, kocaman engeller var. Ne yapacağımı bilmiyorum diyor. Yalnız şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bir şeyi var. Bu adamın düşündüğü bir şey var.
Bu olursa, düşündüğü şey olursa, kendi kendi içinde düşündüğü bir şey, çok paylaşmıyor bunu. Bu olursa diyor ben senin yanına geleceğim. Ee, seni hatta seninle çok güzel şeylere adım atacağız birlikte diyor bu kadına. Ee, büyük engeller var evet aranızda. Bu adam sizsiniz veya bu kadın sizsiniz. Ee, şu an kolektif yapıyorum açılımı. O yüzden uyumlandığı şekilde alın. Bu engel aşılacak arkadaşlar. Çok da büyük de olsa bu engel aşılıyor inşallah. altı zaman yedi zamanlar görünüyor. altı hafta, yedi hafta, altı ay, yedi aylık süreçler görünüyor ama inşallah sonu çok sevinçli görünüyor. Evet, teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz bana destek olmuş olursunuz. Oğlak Burcu'm sağ olun, var olun. Destekleriniz için de teşekkür ediyorum. Eksik olmayın inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.